Selamlar herkese. O kadar lezzetli ve aynı zamanda o kadar kullanışlı bir yöntemle ev limonatası hazırlıyoruz ki. Şimdi arkadaşlar öncesinde, e, altı tane limonun bu kabuk kısmını soydum. Sonrasında da geri kalan beyaz kısmı soyup atıyorum. Bunu limonatamda kullanmayacağım. Bunu da yaptıktan sonra limonlarımı minnak minnak doğrayacağım. Çünkü içinde çekirdekleri olabilir. Blender'dan geçireceğim için içine çekirdeğin kaçmasını istemiyorum. Burada görüyorsunuz minnak minnak ayıklıyorum. Ve bunu da yaptıktan sonra portakalımı sıkacağım. Yani limonatada mutlaka portakal kullanırım arkadaşlar. Hem aromasını zenginleştiriyor hem de rengini koyulaştırıyor. Şimdi bunları da bir güzel sıkacağım. Bu arada bir sürü limonata yapma yöntemi var. Ben de birçok yöntemi deniyorum. Ama bunun özelliği, şimdi biraz sonra göreceksiniz. Buz küpleri şeklinde derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Hem daha az yer kaplayacak hem de çok pratik bir yöntem olacak. Yani siz o buz küplerinden bir tane iki tane bardağınızın büyüklüğüne göre, e, sulandırdığınızda hemen otuz saniyede limonatanız olacak. Şimdi zerdeçal geliyor. Ne alaka demeyin, gerçekten <laughs> zerdeçalın tadını almıyorsunuz. Rengini çok güzel yapıyor ve aynı zamanda sağlıklı. Yani zerdeçalın, e, şifasını da limonatamıza katıyoruz. Şimdi bunu bir güzel böyle blenderdan geçiyorum, bızlatıyorum, şekerlerini de ilave ettim. Burada makinenizi ara ara çalıştırın lütfen. Ben öyle yaptım. Birden yorulabilir, makineniz deforme olabilir. Şimdi o kadar çok blenderdan geçtim ki gördüğünüz gibi burada kamerayı kapatmıyorum. Sadece hızlandırdım sizi, e, böyle sıkmamak için. Hemen tortusu çıkıyor. O kadar az tortusu çıktı ki çünkü blenderda bütün hepsini minnak minnak yaptım. Bunu kenara ayırıyorum çünkü kurabiye içleri için enfes bir harç oluyor. Bundan da kurabiye yapacağım birkaç gün sonra, onu da paylaşacağım sizlerle. Şimdi bunu istediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Buzluk kaplarına koyabilirsiniz, buz küpü kaplarına veya işte karton bardaklarda dondurabilirsiniz ama ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu verdiğim ölçülerden arkadaşlar, e, bu bir tane ne derler tabla diyeyim hadi. Bir tane poşet ya da bunda yirmi sekiz tane buz küpü var. E, iki buçuk tane çıktı toplamda. Bu arada şekli çok, yapması da çok zevkli, şekli de çok böyle şık duruyor. Hemen buzdolabı kaplarıma koydum, yerleştirdim böyle akmasın, düzgün donsunlar diye. Arkasından diğerlerini de hazırlıyorum. Dediğim gibi toplamda iki buçuk, e, poşet çıktı. Bir tane de yirmi sekiz tane, e, yirmi sekiz tane var, evet. elli altı yani yetmiş tane falan çıkıyor. Şimdi bardağınızın büyüklüğüne göre bunu, e, ayarlayabilirsiniz. Bir tane veya iki tane atmanız yeterli. Suyla karıştırıp, sulandırıp yani afiyetle içiyorsunuz. Şimdi ben bunu böyle kapadım. Sonrasında da derin dondurucuya koyuyorum. Yani bir yaklaşık on iki on dört saatte dondu.
Gördüğünüz gibi böyle kapadım. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim.